Odisnos hoş geldin kardeşim. Odisnos ya sen nasıl bir batağa düştün oğlum Black Vegans'larla falan ya. Hiç bu kadar yüksek R P kalitesi olan bir adamın bir anda icraat illegallerine girmesi çok canımı sıktı ya. Demek senin de içinde varmış. <laughs> Kimi kaldırdınız dün? Polis mi kaldırdınız lan? Yine. Bu Vegans'ın toksik fanları var. Onları deli etmek için konuşuyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki kuduruyor pezevenk amına. Diyorum ki server'ı sağ tıklar kapatırım diyorum. Yarrak gibi kalırsın diyorum. <laughs> Çok eğleniyorum onlarla ya. Beni de izliyor. Beni de seviyorlar ha. Beni seviyorlar ama bir noktada bir yandan da sevmiyor. Hani rolsel kafa karışıyor şimdi. Hani Saru gerçek mi? TUĞKAN abi gerçek mi? Saru TUĞKAN abi mi? TUĞKAN abi Saru sunucunun sahibi değil. TUĞKAN abi sunucunun sahibi. Biz Saru'yu sevmiyoruz. Diğeri Baron. Saru baron olursa olmaz. Beyinler yanıyor onların. <laughs> Bazen böyle beş I Q'lu yorumlar görüyorum. Beyin yan... Öyle öyle bak resmen böyle analiz ediyorlar. Bunu Vegans özel söylemiyorum tabii, yanlış anlaşılmasın da. Mecbur video izliyorum. Video izlediğim zaman da diyorum ki
Abi aman diyeyim abi. <chuckles>
ne oluyor lan? <laughs> Nereden geldi o ses?
Oğlum böyle bir yine video açılıyor orada falan, yine saldıracaklar abi. <chuckles>
Siktir lan sen, bizim, bizimkiler saldırmıyor mu? Sizinkiler saldırıyor zaten. Ben onlarla taşak geçiyorum.
Ne? <chuckles>
<laughs> Oğlum bizi linçletmeyin kardeşim. Bu kitlenizi kontrol edin ya.
Ya ya.
<laughs>
<chuckles>